Kanka hala seçim diyor ya. Koş koş.
İnsel power kardeşim, insel power.
Ya sokacağım şimdi Duracell pili götüne.
Caner ne oldu sana Caner?
Koş.
Döndü oğlum, döndü lan. Oğlum gel lan, bitirme lan, eğleneceğiz lan. Bak sayıyorum bak. Bir,
<laughs>
iki, üç.
Harbiden kanka ya. Yok ama güzel oynadı botta oğlum. Çocuğun hakkını yemeyin lan. Ben Alper'e verdim.
Oğlum bak.
Ben de Çakır'a verdim.
<laughs> Caner.
Ya bak sikeceğim abi. Oğlum bu kadar boş konuşmasanız yine kazanacağız ya.
Oğlum sen niye
Sen niye sinir yapıyorsun lan?
sen niye gerildin oğlum bu kadar?
Oğlum salak o kadar oynamaya çalışıyorum. Emek veriyorum otuz dakika. Ha, AK Parti, ha, C H P. Ha. Oğlum bana ne
Sen
Bir dakika bakıyorum.
olsun ya?
Bir dakika
sen
Ben oyun oynamaya geldim.
bakıyorum.
Tar tartışmaya mı geldim?
sen kime vereceksin oyunu onu da söyle bakayım.
Ya oğlum ben tut- tutmuyorum hiçbir şey ben. Şu oyunu kazanmak istiyorum ya.
Harbi oğlum tutmazsan tutmazsan Tayyip'e gidiyor ama he.
Ya kanka gitsin ebesinin amına.
Sen de bizdensin o zaman.
O ya.
<laughs> Oğlum çocuk harbi gerilmiş lan.
Adam ben diyorum oyunu kaybettik diyorum. Adam diyor ki bana sen kime vereceksin?
Gel gel. Gel taşıyacağım gel tamam gel.
Ya yürü git ya sikerim ya. O kadar emek verdim otuz dakika.
Oğlum, <laughs>
Oğlum.
oğlum esnek lan sakin ol lan.
Oğlum dur.